İşte Turing genç yaşında ölüyor. Onun hayat hikayesi acıklı. Benim kitabımda da var. Çeşitli filmlerde de var ama Benedict Cumberbatch'in oynadığı filmi. Yani film güzel ama şeyi yanlış yani. O tarihi detayları yanlış. Onu Turing'i merak edenlere tavsiye etmiyorum. Turing öldükten birkaç sene sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç genç araştırmacı ciddi ciddi biz bu fikri hayata geçirebiliriz. İnsanın beyniyle yaptığı her şeyi yapan makineler inşa edebiliriz. Neden olmasın ki diyorlar. Ve Artificial Intelligence kelimesini ilk kez 1956'da yan yana getirerek bu yapay zeka denen işi başlatıyorlar. Yapay zekanın hikayesi uzun. Şimdi bizim süremiz kısıtlı. Temel olarak ben iki açıdan anlatacağım. Kitabımda da o şekilde bölümledim. Bir, bu proje başladıktan sonraki ilk 30 hatta 45 yıl boyunca hakim olan klasik eski moda yapay zeka yaklaşımı var. Mesela işte o Dünya Satranç Şampiyonluğu yenmeyi başardığımız program eski moda yaklaşımının zirvesi. Onunla bazı işler yapılabiliyor. Bir de son yıllarda bu görüntü tanımanın, işte telefonların bizim sesimizi anlayıp ne dediğimizi yazıya dökebilmesini falan sağlayan beyni taklit eden yeni yaklaşım var. İkisini de kısaca özetleyeceğim. Şimdi Kasparov'u nasıl yendik veya genelde biz o tip oyunları nasıl bilgisayarda oynatabiliriz? Burada işte gençlerin XOX oyunu dediği şu oyun cinsinden, yani herkes biliyordur bunun hangi oyun olduğunu anlatacağım. Şimdi diyelim siz bu oyunu oynuyorsunuz. Siz bir bilgisayarsınız. Ben buna 3 taş oyunu demişim nedense. Siz bu oyunu oynuyorsunuz. Amacınız nedir? Diyelim ilk hamleyi siz yapacaksınız. İlk başta bir boş bir işte 3'e 3'lük tahtanız var ve onun içinde bir yere bir şey yapacaksınız, değil mi? Bir kendi sembolünüzü yazacaksınız. Ondan sonra cevabı bir sembolü karşı oyuncu yazacak. Sonra yine sıra size geçecek filan. Şimdi burada sizin 9 tane değişik hamle yapabilme şansınız var. Herhangi bir oyunu oynarken çözmeye çalıştığınız problem daima bu. Ben şimdi şu anda ne yapmalıyım? Şimdi şu anda hangi hamleyi yapmalıyım? Aslına bakarsanız bizim hayatta çözmeye çalıştığımız problem de bu. Ben şimdi ne yapmalıyım? Değil mi? Bütün canlıların esas derdi bu. Şimdi bir şey yapıyoruz. İşte bir saniye sonra durum ona göre değişiyor. Ha, peki şimdi ne yapmalıyım? Ona geçiyoruz. Yani bu Bayağı ulvi bir mesele haline geldi. Okey, şimdi bu 9 şeyden ne yapmalıyımı klasik yaklaşımda şöyle düşünüyor bilgisayar. Daha hamleyi yapmadan önce şöyle düşünüyor. Ben şimdi 9 şey yapabilirim. İnşallah ekran iyi güncelleniyordur. Bu 9 şey tahtayı şu 9 değişik hale getiriyor. Ama unutmayın ki cevaben benim rakibim de bunların her birine 8 değişik cevap verebilir. Bu durumda tahta şu işte bilmem kaç tane değişik halden birine gelebilir. Ama buna cevaben ben de ona 7 değişik hamleyle cevap verebilirim. Bu durumda bu seçenekler hayata geçerse tahta şu şekle gelir. Gördüğünüz gibi buna biz buradan bir şey çıkıyor. Bir matematiksel yapı çıkıyor. Ve buna bilgisayar biliminde, matematikte ağaç diyoruz. Neden ağaç diyoruz? Çünkü tepe taklak bakarsanız bu bir ağaca benziyor da ondan ters dönmüş bir ağaç gibi oluyor. Ve bunun yaprakları da bizim kazandığımız ya da kaybetmediğimiz artık oyunun bittiği noktaları gösteriyor. Okay? Böyle bir ağacın tamamı size verilirse, tamam mı? Bu ağacı aslında çok zahmetli bir şey ama uğraşsak bilgisayarda bastırabiliriz falan. Bayağı bayağı büyük bir şey çıkıyor ama sonuçta sonlu bir ağaç çıkıyor. Böyle bir ağacın tamamı size verilse sonunda gitmek istediğiniz yapraklar, yani sizin kazandığınız yaprakları yeşil, öbürlerini kırmızı boyasak ve her seferinde de her iki hamlede bir rakibinizin direksiyonu kırmızıya doğru kıracağını da bilerek en doğru hamlenin hangisi olduğunu hesaplayan bir algoritma var. Öyle Dijkstra'dan filan da daha zor bir algoritma değil yani basit bir algoritma var. Eğer bu ağaç elinizdeyse o zaman şimdi ilk hamlenin en doğru seçeneğinin hangisi olduğunu hesaplayabilen bir algoritmamız var. Okey? Mesela bu oyunu böyle oynayabilir. Ama satrancı böyle oynayamazsınız çünkü satrancın ağacının tamamını çizmek gerçekten galaksideki bütün atomları bilgisayarınızda bellek yapsanız bile olmayacak kadar korkunç büyüklükte bir şey çıkıyor. Yani Go daha da çok oluyor falan filan. Ama satrancı şöyle çözmüşler. Ağacın hepsini yapmayalım da ne bileyim mesela şu seviyeye kadar olan 5 dakikada hamle yapmamız gerekiyorsa 5 dakikada bizim hesaplayabileceğimiz kadar olan kısmi ağacı çıkartalım. Bu kısmi ağacın yaprakları tabii oyunun sonuna denk gelmiyor, mata denk gelmiyor ama yine de uzman satranççılardan aldığımız görüşlerle böyle kısmi oynanmış bir oyun şu anda beyaz için mi daha iyi bir durumda yoksa siyah için mi daha iyi bir durumda bilgisini hesaplayan bir formülle bu kısmi ağacın yapraklarına kırmızı ya da yeşil boyayalım. Sonra demin anlattığım algoritmanın aynısını Kullanarak eğer biz kısmi ağacı Kasparov'dan biraz daha derine kadar uzatabiliyorsak üstün işlem gücümüzle o zaman onu yenebiliriz diye düşünmüşler. Yani 5-10 tane satranç uzmanından aldıkları bilgiyle, yani kısmi oynanmış bir satranç tahtasında beyaz mı şu anda daha avantajlı görünüyor, siyah mı daha avantajlı görünüyor'nun programını yazmışlar, onu da entegre etmişler ve bu şekilde Kasparov'u yerle bir etmişler. Eski yapay zekanın başarısı bu şekilde gelmiş. Demin gördüğümüz sahne bu şekilde yaşanmış.